Bir işçinin hangi şartlarda kıdem tazminatına hak kazanacağı kanunda açıkça gösterilmiştir. Kanunda belirtilene göre işçi 3 farklı şekilde istifa ederse veya iş akdine son verilirse kıdem tazminatına hak kazanmaktadır. Birincisi işçinin kendi rızası ile haklı nedenle iş akdini feshetmesidir. İkinci durum işverenin haksız nedenle işçinin iş akdini feshetmesidir. Üçüncü durum ise kanunda yazılı istifa şekillerinin gerçekleşmesi. Bu istifa şekillerinden ilki emeklilik, ikincisi işçinin askere gitmesi, üçüncüsü ise kadın işçinin evlenmesi halidir. Bunlar dışındaki sebepler işçinin iş akdini kıdem tazminatı ile feshetmesine gerekçe oluşturmamaktadır. Görüleceği üzere kanun normal şartlardaki bir istifayı kıdem tazminatına hak kazanma gerekçesi olarak saymamıştır. Bu nedenle istifa eden işçinin kıdem tazminatı almaya hakkı bulunmamaktadır. Ancak burada istifanın mahiyeti önem arz etmektedir. Eğer işveren işçiye baskı uygularsa ve bu baskı neticesinde işçi istifa ederse bu halde işverenin haksız nedenle feshi söz konusu olur ve işveren kıdem tazminatı ödemekle yükümlü kılınabilir.